Selamlar millet. Bugün GTA 5 bedava oldu. Mikrofonum kötü olabilir bu arada, bozuldu. Yenisi gelecek. Şimdi arkadaşlar hemen sizi bilgilendirme videosu çekiyorum. Epic Games'te GTA 5 beleş oldu. Birazını <laughs> indirdim ama indirmeyi düşünmüyorum şu anda yani. İnternet diye bir şey kalmadı. Benim de Steam'de almak istediğim bir oyun olan GTA 5 bedava oldu. Ayın 21'ine kadar GTA 5 bedava, gördüğünüz gibi ücretsiz oyunlar GTA 5. Arkadaşlar GTA 5 bedava oldu. Online bir şekilde de oynayabiliyorsunuz. Online giriyorsunuz. Bir de premium paketi 1 milyon online'da para veriyor galiba. Yani Steam'den para verip alan arkadaşlara yazık oldu. <laughs> Öyle diyeyim. Ben de bir ara düşünüyordum almayı, bu roleplay mantelisi çıktığında yani güzel gözüküyordu. Şimdi gerek kalmadı. Mikrofon içinde dediğim gibi kusura bakmayın. Daha zamanda World War Z falan da Steam'e cidden büyük bir ambargo koydu yani bedava olan oyunlarla falan filan. Şu an gördüğünüz hiçbir oyuna Epic Games'e para vermedim ve Watch Dogs'tan Just Cause 4 falan, yani Metro, Bus Simulator, yani efsane oyunlar geldi. Epic Games cidden Steam'e çok büyük ambargo koymaya devam ediyor. GTA 5'i bedava yapmaları efsane bir şey oldu yani. Şimdi arka FiveM'la birlikte online'a girebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Sizi bilgilendireyim dedim. Siz de alın. GTA oynayın. Yani bilgilenin. Görüşmek üzere. Bay bay.